Yani ben işin şurasında değilim. Hastalık bulaşır mı? Bulaşır tamam, ne kadar az temas olursa olsun ama maçı seyircisiz oynamayı kabul etmek zaten futbolun kendini inkarıydı yani. Saçma sapan bir karardı. Neyse düzeldi.
Ya ben kendi başlarına bu kararı almalarını isterdim Cemil Bey. Ya federasyon, özerksin, e, inisiyatif al, al yani. E, yapamadılar.
Alamadılar. Ligler süresiz ertelendi. Bakalım ne zamana kadar.
Evet.
İyi, en azından
Ne zaman açacağı,
en azından Fenerbahçe rahat eder birazcık. Bu, bu lig kötü gidiyordu. Bir nefes alırlar biraz.
teknik direktörü de yok zaten.
Ha, e, iyi oldu. Eğrisi doğrusuna denk geldi.
Evet, bakalım. Yani açılış kime yarayacak daha sonra?
O arada bir teknik direktör bulurlar belki senin dediğin gibi.
Yani bu ortamda pek bulunacağı benzemiyor. Kimse bir yere seyahat etmez sanırım. Dünya korkuyor. Belki Türkiye'den bulur.
Yok canım. Türkiye'den bulur şimdi. Türkiye'de e, her ligde e, işte on on beş yirmi tane takım var. Her birinin birer teknik direktörü var. Al birini oynat işte. Ne düşünüyorsun? İyi, iyi şey yapan. Bak kim takımı iyi motive ediyor. Al birini oynat yani.
Evet.
Bu kadar zor bir şey.
Yılmaz Vural e, çok hevesliydi Fenerbahçe'de teknik direktör olmaya da onu getirirler mi getirilmezler mi bilmiyorum.
Ya bir sürü takım var ikinci ligde falan. Hep hepsinden olabilir yani. Bence e, dar kapasitede bakmamaları lazım artık. Bu saatten sonra daha kötü ne olabilir ki?
Evet.
Dene bir, bir sürü benim programa çıkarttığım bir kadın antrenör vardı. Al onu koy. Bir sürü opsiyon var.
Hem vizyoner olmuş olurlar.
Tabii.
Evet. Bugün Sağlık Bakanı Koca'nın mecliste bir bilgilendirme konuşması vardı.
İlla tabii herkes yoğun bakımda mı bakılıyor? İlla yoğun.
Ama şöyle bir avantajımız var Cemil Bey. doksan dokuz bin tane tek kişilik odamız varmış hastanelerde. Bunlar istendiği zaman yoğun bakım haline çevrilebilirmiş.
Ya burada e, yoğun bakımdan daha ziyade oksijen verebilecek şey lazım. Oksijen verilebilecek oda lazım. Normal ağızdan verilen e, oksijen her odada oluyor. Yani daha böyle ilk çok ağır olmayan, ilk seviyedeki olan hastaları alıp normal odada da bakabilirsin. Normal ağzından buradan oksijen vererek. Ama tabii entübe etme hikayesi var. Sanıyorum o entübe edilip öyle verildiği zaman onun e, yoğun bakım e, kondisyonunda olması lazım. E, bakalım göreceğiz yani e, bizim sağlık sistemimizin nasıl olduğunun da çok şey bir testi olacak bu.
Evet, bir bakıma o, o, o da ortaya çıkacak. E, bu arada eski Generallerimizden Aytaç Yalman da vefat etti. O da koronavirüs yüzünden hayatını kaybetmiş. Koronavirüsten hayatını kaybedenlerin sayısı üçe çıktı. Vaka sayısını henüz bilmiyoruz. O da akşam saatlerinde, geceye doğru açıklanıyor genelde.
Evet, ben tabii dünden beri gene bir sürü e, virolog, işte bilim adamı, doktor falan ne varsa dinliyorum. Hepsinin ortak kanısı şu, daha bilinmiyor. Bir kere bilinmeyen bir şeyle karşı karşıyayız. Yani o mesela şey deniyor, hiç e, hasta olmadan bunu taşıyanlar var deniyor. Böyle bir inanç var ama bu da ispatlanmış değil. İşte yazın biter deniyor, kışın biter deniyor, şu olur, bu olur. Hiç, yani hiçbir kısmı belli değil bunun bir kere. İstatistikler de hiç belli değil. Yani çünkü kitlelere ölçülmediği için ölüm oranları da belli değil. İyileşme oranları da belli değil. Neticede hiçbir şey belli değil şu, e, şu anda. Dolayısıyla belirsiz bir şeyle mücadele ettiğimiz için e, bir takım önlemleri de fazla alıyoruz ama e, kimse de fazla alıyorsun diyemiyor. Çünkü belirsiz bir durum var. Yani bir ihtimal az bile alıyor olabiliriz. Yani şöyle bir durum var. <coughs> Ebola gibi bir şey olsa bu, bulaşanı öldürecek kesin. O, eğer öyle bir şeyse az önlem alıyorsun. Hiç kimsenin kimseyi görmemesi lazım yani. Eğer öyle değil de grip gibi bir şeyse fazla önlem alıyorsun gibi bir durum var ama belirsizlik olduğu için tam karar verilemiyor ne oldu.
Evet, bu yaş aralığı konusunda bile şüpheler var. İşte bazı bölgelerden alınan e, istatistikler yaş aralığını çok düşük gösterirken bazıları da çok yüksek gösteriyor.
İşte tamamen bir belir, belirsizlik var ama burada tabii e, işin, yani virüsü ben insanlar yaratmıştır demiyorum.
Çok karışık.
Başından beri üç tane ihtimal var. Olabilir, olmayabilir. Fakat bu işin sonunda birileri bu krizi çok e, şey insanları manipüle etmek için kullandığını düşünüyorum. Şimdi, şimdi komplo teorisyeni gibi düşünecek olursak böyle bir krizden kim fayda sağlar?
Kesinlikle var mı?
Parası kimin varsa o sağlar. Şimdi bütün dünyadaki şirketler batıyor. Hepsinin değeri düşüyor. Kestir gözünü. Tesla'yı mı alacaksın? Bastır biraz para, al hemen. Yani düşüyor çünkü batmak üzere. Hele bir ay daha bekle. Al Tesla senin olsun. Ne bileyim ben. Uçak yolları mı? Al hepsini. Ölü fiyatına. Şimdi böyle bir dönem geliyor. Ee, e, bu para sahipleri, sermaye sahipleri de hem küresel e, Dünya Sağlık Örgütü gibi kurumlara e, hakimler, hem de küresel medyaya da hakimler. Dolayısıyla müthiş bir korkuyu pompalıyorlar. Yani medyanın ben şu anda, yani bizim medyadan bahsetmiyorum. Bizim medyada çünkü e, dünya medyasından etkileniyor bu konuda. Kendi başına hareket etmesi kimsenin mümkün değil. Fakat çok müthiş bir korku pompalanıyor. Adeta bu pazarların ve borsaların daha da çökmesi isteniyor. Ki birileri toplayacak bunları. Ben öyle hissediyorum. Bir, ve bir anda düğmeye basacaklar ve bir anda böyle aa günlük gün, gülistanlık aşıldı, virüs geldi, geçti.
Evet. İlaç ortaya çıkacak, aşı ortaya çıkacak.
Ha.
Buna ben
Ha, Çin'de mesela, Çin'de hiç bugün yeni vaka yok. Türkiye'de bilmem yüz tane oluyor.
yok doğru.
Çin'de böyle nasıl olduysa bir buçuk milyarlık Çin hastalık orada çıkmış, binlerce kişi ölmüş ama bir anda e, yok. E, e şimdi o zaman Çin'de yok, nasıl oldu bu iş? Ya Avrupa'dan geri bulaşırsa Çin'e, ya işte yanındaki Japon.
Zaten onu, onu söylüyorlar artık. Öyle diyorlar. Avrupa'dan gelecek.
Ya öyle bir şey, öyle bir şey mümkün değil yani. O yüzden insanların genel kanısı, yani gene bilmemekle birlikte bunun bütün dünyaya yayılacağını, bunun engellenemeyeceğini, e, fakat yayılma hızının kontrol altına alınmaya çalışıldığı söyleniyor. Ama Çin'in or şeysine bakacak olursan yeni vaka yok. Ne demek yani? Şey, Çin koronavirüsünü yok mu etti? E, ne olacak dünyanın öbür tarafı? Çin, yani Çin'in öbür tarafına da bulaşmadım bir o kırk milyonluk, kırk milyon mu kaç, yirmi milyon mu bu an, neyse.
Evet.
Orada
on sekiz milyon falan herhalde o bölgenin nüfusu.
on sekiz milyonluk Wuhan'dan yayılmadı. Yani burada bir algı operasyonu var burada. Test sayıları, işte vaka sayıları, ölüm sayıları. E şimdi Aytaç Yalman kim bilir kaç yaşındaydı? Yani seksen yaşındaydı.
seksen.
E şimdi öl, tamam öldü. E tamam korona var. Ama bu koronadan öldü demek manasına da gelmiyor bence.
Zaten en başta şeyden sanırım zatüre tanısıyla yatırılmış hastaneye. Bir özel hastaneye. Daha sonra da işte şey Gülhane, pardon yeni adı Sultan Abdülhamit Han Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilmiş. Oraya geldikten birkaç saat sonra da yaşamını yitirmiş.
Yani işte bilmiyorum, korona çıksa bile o koronadan mı öldü? Bilemiyoruz tabii. Bir, bir sürü insan ölüyor ve bunların hepsi çok yaşlı insanlar ve korona da çıkıyor. Bu yani e, ölümün tek sebebi korona demek değil bu yani. Bir sürü, yani bir kaza oluyor mesela. Bir uçak kazası oluyor. Bakıyorsun bir tek bir sebebi yok onun.
Ama havanın kötü olması e, bir ihtimal olarak oluyor ama illa hava kötü olduğu zaman bütün uçaklar kaza yapacak demek değil, hava sisli olacağı zaman.
Evet, doğru.
E, böyle bir şey bu. Yani onun da bir etkeni, faktörü var. Burada bir gerçek varsa ki hastanelere bir yığılma oluyor. Bu virüs yüzünden bir yığılma oluyor. Benim anladığım o, o yığılmanın engellenmesi lazım. Yoksa bu virüsten, bu virüsün bulaşacağı varsa bulaşacak. Bu engellenemiyor. Bu virüsten ölecek olan varsa ölecek. Bence bu da engellenemiyor. Ha burada engellenecek, engellenen şey şu: insanların o aynı anda ölmemesi sağlanmaya çalışılıyor bütün dünyadaki e, hastane sistemi felç olmasın. Benim anladığım yapılmaya çalışılan bu.
Bakalım ne kadar bunu başarabileceğiz. Ön-, önlemler halen devam ediyor. İşte öğrenciler için uzaktan eğitim mi tanıttı bugün Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk. yirmi üç Mart'ta başlayacağını söyledi derslerin. E, T R T'de bunun için kanallar ayrılmış.
Evet, bakacağız şimdi. Bir de tabii bunun daha interaktif versiyonları da başlar belki. Yani
E, o da aynı, aynı gün başlayacak zaten. İnternet üzerinden de başlayacak ama ağırlık sanırım şeyde olacak yine.
yok, internet üzerinde internet üzerinden olması, interaktif olmasını getirmiyor ki interaktif.
E, televizyon var. E, destekleyen kurumlar var. Okulistik falan da bildiğim kadarıyla destekliyor. Yani testler falan da yapılabilecek. E, bireysel olmasa bile gruplar halinde dersler yapılabilecek diye biliyorum.
İyi işte, yani onlar da iyi şeyler. Bence birçok şeyde e, insanlar evde oturabilirler. İş, iş hayatında da böyle. Ama bu virüs sebebinden olmamalı. Yani virüs sebebinden oturmamalı insanlar. Zaten evinden çalışmak güzel bir şey. Benzin yakmıyorsun, trafiğe girmiyorsun falan filan. Ama e, virüs yüzünden böyle bir hayat yaşamaya başlarsak, kendimizi sterilize edersek bu hepimizin sağlığı açısından hiç iyi olmaz. Sonunda bütün her şeyden alerji olan, her türlü hastalığa açık olan, her türlü virüse açık olan, evden çıktığı anda hastalanan insanlar haline geliriz. Dolayısıyla bu el sıkma, işte beraber olma, bunlar filan, bu alışkanlıkları en yakın zamanda geri edinmemiz lazım. Yani şu virüsün boyutunu tam bir anladıktan sonra hemen ilk yani e, hemen geri edinmemiz gereken alışkanlıklar bunlar. İnsanlığımızı, insan İnsanlığımızın şeysi, temel şeyleri bunlar. Sarılacaksın, öpüşeceksin, konuşacaksın.
Sos, sosyalleşmeyi, sosyalleşmenin bozulması insanlıktan çıkmak gibi bir şey zaten.
Tabii doku, dokunmanın verdiği hissi, her şeyi yapabiliyorsun. Ama dokunmanın verdiği hissi hiçbir şekilde e, kopyalayamıyorsun.
Evet.
E, yani şimdi işte üç boyutlu bile resim koyuluyor. Ama dokunmak diye bir şey var. Dokunduğun zaman insana elektriğin değişiyor, şeyin değişiyor. Sıkıntıda olan birini şöyle omuzuna bir okşayıp bir dokunduğun zaman onun verdiği, verdirdiği rahatlığı hiçbir aplikasyonla elde edemezsin, hiçbir teknolojik şeyle. Dolayısıyla buna acilen dönülmesi lazım.
Bu dün açıklanan ekonomik paketle ilgili bazı yorumlar var. İşte daha çok firmalara yönelik olduğundan, ne derler, vatandaşa yönelik çok fazla madde olmadığından falan bahsediyorlar.
Yani tabii şu anda vatandaştan daha ziyade firmalar zor durumda burada. Yani vatandaş dediğin neticede ya, ya çalışansın ya şirket sahibisin.
Evet, aynen öyle.
Çalışanlar bir şekilde maaşını alıyorlar. Yani çünkü o şirketlere yardımı da istihdamı düşürmemek kaydıyla yapıyorlar zaten.
Bu şartı koymaları güzel oldu bence.
Bu şartı koymaları zaten yani senin dediğin vatandaşı korumaktır. Ama şirketlere de yeterli midir? Küçük boy şirketlere daha mı fazla şey lazım? Bunları zamanla anlayacağız. İlk başta bir şöyle bir insanları bir rahatlattı ama e, bu kapsamların genişletilebilir vergilerle.
Ben özellikle faturalarda bir yardım e, olmasını beklerdim, çıkmadı o.
Ama faturalarda da özel sektör bunların hepsine nasıl yardım etsin devlet?
Yani
Ne diyecek sana? Almam parayı diyecek.
mesela K D V'sini almayabilir Cemil Bey.
Ha, K D V'leri filan o vergi şeylerinde, S S K'larda, K D V'lerde falan şirketlere e, bir takım şeyler, avantajlar sağlanabilir. Küçük boy şirketleri özellikle e, onlar zaten günü gününe yaşıyorlar. Onları rahatlatacak daha ekstra tedbirler yapılabilir. Biraz geçsin. Şimdi daha yeni işin e, ne kadar vahim olduğunu daha yeni yeni anlayacak herkes. Biraz daha geçsin. Bence hükümet de takip ediyordur piyasayı.
E, şu şeyle de alakalı, yani bir işte sokağa çıkma yasağı isteyen birileri var.
O önlemleri arttırır.
İşte bunun buraya geleceğini anlayacaklardır. Yani hayatın tamamen durması Herkes için kötü.
Sokağa çıkma yasağını daha çok isteyen FETÖ'cüler. Önlemler az alındı, herkes evine kapatılsın. Ondan sonra felaket bir durum var diye bunu yayıyorlar. İşte herkes evine kapatılsın ama bir de FETÖ'cüler de hapisten bırakılsın. Ondan
E, evet, onu da şeyi de isteyenler var. Hapishaneler boşaltılsın diyenler de var.
sonra hapisten, onların hepsi, onların hepsi FETÖ'cü. Dediğim gibi şu anda bence alabileceğimizin maksimumunda bir önlem aldık bu virüse göre tabii. Daha tehlikeli bir virüs o ya değdiğini öldürüyordu. O zaman ben de kapatırım evimin kapısını, camını da açmam bile hatta. Gelene de ateş ederim yani. Ama şu anda öyle bir durum yok burada. Bu virüs de öyle bir virüs değil. Böyle bir virüse göre de alınabilecek önlemler maksimumunda aldı. Oturup alındı. Oturup biraz sabırla sonuçlarını beklememiz lazım.
Evet. Bir de bazıları kafalarına göre bireysel tedbir almış güya, saf alkol içmişler. Ölmüşler Cemil Bey. on beş kişiye
E onlar geri zekalı, ne diyeyim? Onlar geri zekalı.
hayatını kaybeden sayısı. İlk, ilk İran'da başlamıştı bu. Orada da oldukça fazla insan yaşamını yitirdi. Hatta altmış, yetmiş, yüz diyenler var. Bizim ülkemizde de on beş kişi, altmış kişi de hastanede yatıyormuş yoğun bakımda.
Ama bu şey için mi sahte alkolü satın alıp içki niyetine mi içmişler, virüsü öldürmek için mi içmişler?
Virüsü öldürmek için içmişler Cemil Bey.
Ya ne diye, ne diyelim yani, diyecek bir şey yok. Allah akıl fikir verecek de bir halleri kalmamışlar.
Yani
Ölmek, ölmüşler işte.
yapıl-, yapılacak iş değil. Son olarak da yine benzin ve motorinde indirim var. Birinde on dokuz kuruş, birinde on altı kuruş. Ama trafik bomboş. Ben bugün annemin yanına gitmek durumundaydım. Gittim. Trafikte araç yok yani.
Tabii araç yok artık, o benzini hiç yakacak bir durum yok. Ee, sudan ucuz oldu benzin artık. Öyle bir, yani şişe su aldığın zaman daha pahalıya geliyor.
Evet. Evet, bazı özel sular var. Oldukça pahalı. Benzinden pahalı yani.
Evet.
Bu kadar Cemil Bey benim elimdeki konular. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, yok bir şey. Herkes evinde oturuyor. Tabii burada kurallara uymak şu andaki şeyimiz. Ama dediğim gibi kurallar sert mi değil mi, abartıldı mı abartılmadı mı, sürekli bunu sorgulamamız lazım. Benim görüşüm maksimum sınırda bir şey uygulanıyor şu anda bu virüse karşı.
Daha fazlası zarar olabilir diyorsunuz.
Daha fazlası çok ciddi zarar olur. Tüm psikolojiyi bozar. Bu yapılanın da mümkün olan en çabuk zamanda normalleşmesi lazım. Benim söyleyeceğim budur.
Beklentimiz o yönde. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere diyelim o zaman.
Evet. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.